Merhaba.
Merhaba.
8 Mayıs tarihine vermiş olduğum 920 052 987 numaralı siparişim için bilgi isteyecektim de.
Tabii öncelikle kontrol sağlayayım. Üyelik isminizi öğrenebilir miyim?
Alamadım. Tekrar alabilir miyim sorunuzu?
Üyelik isminizi öğrenebilir miyim?
Evet. Furkan Kibar.
Peki Furkan Bey, görüntüleme sağlıyorum öncelikle. Sipariş listenizi görüntülüyorum şu an.
Evet.
Ekranlarımın açılmasını bekliyorum. Vermiş olduğunuz Game Power Luna 7.1 Pro oyuncu kulaklığı siyah, doğru mu?
Evet, doğru.
Görüntüleme sağlıyorum. Ekranlarımın yanıt vermesini bekliyorum. Şu an tahmin teslimat süreniz olarak 9 Mayıs olarak görüntülüyorum.
Evet, doğrudur.
Kontrol sağlıyorum. Tahmin teslimat sürenin üzerinden 3 iş günü yasal bir bekleme süreniz var.
Evet.
Kontrol sağlıyorum. Bugün gün sonuna kadar herhangi bir teslimat gerçekleşmezse tarafınızda Furkan Bey, gün sonunda tekrar bizi arıyorsunuz.
Evet.
Şikayet talebinizi oluşturacağım. Şu an bir talep oluşturacağım sizin için. Aciliyet, ürününüz hakkında aciliyet olduğunu bildireceğim.
Tamam.
Demiş olduğum gibi tahmin teslimat süresi üzerinden 3 iş günü bir yasal süreciniz var bekleme için. Bugün de 3 iş gününüz dolmak üzere, gün sonunda teslimatınız olmazsa bizi arıyorsunuz tekrar. Kontrol sağlıyorum şu an.
Elbette.
Ekranlarımın yanıt vermesini bekliyorum. Vermiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda ben sizin talebinizi oluşturdum. Yardımcı olmamı istediğiniz başka bir konu var mı Furkan Bey?
Kargo 11 Mayıs'tan itibaren dağıtıma hazırlanıyor olarak gösteriliyor ama o tarihten itibaren herhangi bir kargoda oynama yok. Hepsijet'te de zaten muhatap olacağım bir insan yok. Müşteri hizmetlerini arıyorum. Canlı desteğe yönlendiriyorlar. Canlı destekte de otomatik cevaplarla geçiştiriyorlar.
Canlı destekte ne tür cevaplar aldınız Furkan Bey?
Yaşamış olduğunuz gecikme için özür dileriz. Talebiniz aciliyet, ürününüzün aciliyetini ilgili birimlere ilettim. Size dönüş sağlayacağız demelerine rağmen herhangi bir dönüş sağlanmadı. Hepsi burada WhatsApp üzerinden de ulaştım.
Evet.
Talep oluşturmuşlardı 2 gün önce. En geç 2 iş günü içerisinde talebinize yanıt vereceğiz dedikleri halde herhangi bir yanıt da gelmedi.
Evet. Peki öncelikle dilerseniz şikayet oluşturayım sizin için.
Elbette fevkalade olur.
Görüntüleme sağlıyorum. Ekranlarımın açılmasını bekliyorum.
İşte böyle yapıyorlar, kapatıyorlar bilerek. Neyse bunun beyler. İşte bunun şarkı ezberledik, bir erik dalı bir şey koysaydım lan en azından. Çalarken dinlet.
İyi günler Müge, ben nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler. 8 Mayıs tarihinde verdiğim sipariş hakkında bilgi almak istiyorum. Şu an 13 Mayıs ve hala siparişim elime ulaşmadı.
Bakalım. Furkan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
Kontrollerimi sağlıyorum. Dağıtıma hazırlanıyor olarak girilmiş ama çok fazla bir gecikme mevcut.
Evet. Neredeyse siparişin tahmini teslim zamanından 4 gün sonraya kaldı.
Bugün 11.30'da bir görüşme yapmışsınız galiba.
Evet.
İadenizi istediğinizi aktarmışsınız.
Doğrudur.
İşlemlerimi sağlıyorum.
Sabah bundan 10 dakika önce görüştüğümüz arkadaşım işlemlerini sağlayarak aktarmış. Ben de arkadaşımın işlemleri üzerine aciliyetini bildirerek ilettim. Hesabım, mesajlarım, müşteri hizmetleri mesajlarım panelinden bilgilendirmeleriniz yapılmış olacak.
Evet. Tamam.
Başka yardımcı olmamı istediğiniz bir konu var mıydı?
Hayır yok.
İyi günler diliyorum Furkan Bey.
İyi günler. İade almıyor. Sadece durumun aciliyetini ilgili kurumlara sözde iletecek. Ama bakacağız.